Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Tarım Kredi takımının oyuncusu Burak Bey ve sportif direktörü Ufuk Bey var. Ufuk Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Burak Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim 2 haftadır mağlubiyetle devam ediyorsunuz. Sizce takımınızda oturmayan şey nedir?
Yani oturmayan şeyi olarak değil de ilk defa katıldığımız bir turnuva. İlk iki hafta yenilgi aldık. İlk hafta hatalarımız vardı. Biraz onlardan ders almaya çalıştık geçen hafta ama geçen hafta da yenildik maalesef. Bu hafta taktik anlamında olsun, hem mental anlamda olsun değişiklikler yaparak puan ve puanlar almaya başlayacağız inşallah. Hayırlısı olsun bakalım.
İnşallah efendim. Sağ olun. Peki siz sportif direktör olarak oyuncularınızın performansından memnun musunuz?
Oyuncularımızın performansından memnunuz. Tabii bizden güçlü oyuncular da var. 2 haftalık yenilgi sıkıntısına bu hafta inşallah bir son vermeyi hedefliyoruz. En kötü beraberlik diyoruz ama biz sahaya hiçbir zaman beraberlik için çıkmadık. Genelde yenilgiyle bitti. İnşallah bu hafta galibiyet elde etmenin mücadelesini yapacağız.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Teknik Birimler takımının kaptanı İsmet Yüzücü var. İsmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Efendim açılışı mağlubiyetle yapsanız da ikinci hafta durumu yine beraberliğe tamamlayabildiniz. Peki bu hafta galibiyete gider misiniz?
Yani ilk iki hafta bizim için istediğim, istemediğim sonuçlar oldu. Bir sakatlıklar da oldu. Cenazeler falan derken hiçbir şekilde bir tam kadro çıkamadık. Bu hafta Allah'ın izniyle tam kadroyuz. İnşallah ilk 3 puanla başlamayı hedefliyoruz. Tabii rakip de bunu düşünüyordu. Rakibin de gidişatı çok iyi değil. Bakalım inşallah sakatlıksız güzel bir maç olur.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda AFAD takımının oyuncusu Esat Şahin var. Esat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim kötü bir açılışın ardından geçen hafta galibiyete ulaştınız.
Evet, ilk başta kötü bir başlangıç yaptık ama geçen hafta 8-1'lik net bir skorla turnuvaya devam ediyoruz.
Peki bu performansınızı böyle sürdürebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle bu sene iyi bir takım kurduk. Güzel çalıştık. Rakiplerimizi analiz ettik. İnşallah gerektiği şekilde oynayıp daha ileriye gideceğiz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Metaspor'dan tekrardan herkese merhabalar. Bugün yanımızda AFAD Arama Kurtarma takımının oyuncusu Levent Ceylan var. Levent Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Efendim ilk iki haftadır kötü açılışlarla görüyoruz sizi. Bu hafta şeytanın bacağını kırabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Niyetimiz o. 2 haftadan beri yeni bir oluşumla birlikteyiz biz. Yeni arkadaşlar bize katıldı. Çekirdek kadrodan pek kişi kalmadı. Bu sene bir hazırlık ama önümüzdeki seneler için iddialı olabiliriz.
Yani bu sezonu gözünüzde sildiniz mi tamamen?
Bu sene tam silmedik ama yapabildiğimiz kadar var. En azından arkadaşlarla tanışma, birlikte oynama. Futbol bir takım oyunu sonuçta. Takımımızı oluşturma babındayız.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Asayiş FK takımının teknik direktörü Erdal Kökçek var. Erdal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim 2 haftadır bir berabere gidiyorsunuz. Bu hafta galibiyet veya mağlubiyet görecek miyiz sizden?
Mağlubiyeti bu maçlarda inşallah görmeyeceksin. Galibiyetler serisine başlayacağız inşallah. Takım yerinde. İyi. Rakipler düşünsün.
Rakibinizi peki siz düşündünüz mü, analiz ettiniz mi?
Tabii her maçtan önce ediyoruz. Rakibimizlerin hepsi güçlü. Herkes yenmek için çıkıyor. İyi olan kazansın ama inşallah bugün galibiyetle tanışacağız.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ ol.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Baro FK takımının kaptanı Atilla Akkuş var. Atilla Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim 2 haftadır mağlubiyet alıyorsunuz. Kötü bir açılışın ardından tekrar kötü bir maçla devam ettiniz. Bu hafta şeytanın bacağını kırabilecek misiniz?
Bu hafta turnuvaya tekrar baştan başlamak istiyoruz. Tüm takımın umudu o yönde.
Ha, yani sağlam bir reset attınız takımınıza.
İnşallah sağlam bir reset attık. Eksik arkadaşlar vardı. Onlar da tamamlandı. Artık turnuvanın başlama zamanı geldi bizim için.
Peki siz hazırsanız rakibinizi analiz ettiniz mi?
Rakibi de az çok bakan, izleyen arkadaşlar oldu. Onlarla fikir alışverişinde de bulunduk. Onlar da iyi, tecrübeli bir takım olduğunu düşünüyoruz.
Tamam. Yani taktiklerinin nasıl bir oyun planı kuracaklarını biliyor musunuz?
Çok.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Kendine göre bir taktikleri var. Biz de az bir izlememiz oldu.
Tabii efendim, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Erenler Belediyesi takımının oyuncusu Hüsnü Soydan var. Hüsnü Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim 2 haftadır mağlubiyetle devam ediyorsunuz yaşanan aksi olaylardan sonra. Bu hafta hazır mısınız?
Elimizden gelince hazırlandık karşılaşma için. Çıkacağız. Elimizden gelen oyunu göstereceğiz. Başarılı olmaya çalışacağız.
Peki rakip takımı analiz etme şansınız oldu mu?
Rakip takım hafta içi izleyen arkadaşlar oldu. Ona göre taktik ve tekniklerimizi geliştirerek sahaya çıkacağız. Elimizden gelen mücadeleyi yapacağız inşallah.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda eğitim araştırma takımının oyuncuları Yakup, Berkay ve Cemre Bey var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Efendim seride şu anda 2 üst üste galibiyetinizle 3. almak için bugün maçınıza çıkacaksınız. Seriyi devam ettirebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Evet.
Ya biz zaten çok iddialı katıldık bu turnuvaya. Bugün de güçlü bir rakiple oynuyoruz. Ya bu maçı biz her maçı hedefimize kazanma parolasıyla çıkıyoruz. Bu maçı da alacağımızı düşünüyorum.
Ziraat Bankası 2'de 2 yapan, 11 gol atıp 3 gol yiyen bir takım. Biz de gol yememek üzerine sahaya çıkıyoruz. Bakalım Ziraat Bankası'nı ileride zorlayıp, hataya zorlayıp gol atıp Yakup'la, Berkay'la, genç arkadaşlarımızla tekrar kazanmak istiyoruz. 3'te 3 yapıp gruptan çıkma adına önemli avantaj sağlamak istiyoruz.
Ben konuşayım. Şimdi Ziraat Bankası bizim tanıdığımız bir takım. Dostluk maçı olacak. Onlarla daha önce hazırlık maçı yaptık. Hepsini tanıyoruz. Hepsi kaliteli insanlar. Ama futbolda biz yeneceğimizi düşünüyorum. Bakalım. İyi olan kazansın.
Teşekkürler efendim.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda FC Ziraat takımının oyuncusu Mert Şenel var. Mert Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Efendim siz de 2'de 2 yapan galibiyet serisini sürdürme çabasında olan takımlardan birisiniz.
Vallahi devam ediyoruz bu şekilde. İnşallah böyle kazana kazana devam edeceğiz. Yani beklentimiz o yönde.
Bu haftaki rakibinizle bir antrenman maçı oynamışsınız yanlış duymadıysam.
Aynen, iki defa bir hazırlık maçı yaptık. Yendik onları iki defa ama sahaya çıkmadan da belli olmuyor biliyorsun. Bakacağız, oynayacağız şimdi. İnşallah sakatlıksız böyle. Herkesin birbirine böyle saygılı oldu. Hafif itişme kakışma tabii maçlarda oluyor ama hani onun haricinde güzel bir maç geçer inşallah. Genel anlamda da turnuvadan da aynı şeyi bekliyorum. Daha önce zaten arkadaşlarla da konuştuk. Bu turnuva çok değerli, güzel bir turnuva. Çünkü yani burada Sakarya'daki çoğu kamu kurumu geliyor, birbirimizle tanışma fırsatımız oluyor vesaire. Tanışmak için, sosyalleşmek için çok güzel bir ortam. İyi değerlendirilmesi lazım. Bu ortamda bulunan sizlere, keza Zeki'nin yani bayağı bir çaba, emek sarf ediyorsunuz. Bunun dostluk, kardeşlik içerisinde geçmesi lazım. Yani buraya öncelikle gelen kişilerin eğlenmeye geldiğini unutmaması lazım. Ya bu hepimiz için çok önemli. Yani çünkü ortada bir emek var. Kimse buraya gerilmeye gelmiyor. Hepimiz şimdi bak yarın üstümüzü başımızı giyeceğiz. Doğru işimizin başına geçeceğiz. Buraya da geldiğimiz zaman bu zamanı güzel, kaliteli değerlendirmemiz lazım. Birbirimize karşı saygılı olacağız. Tabii ki maç içinde illa oluyor. Yani rakibinle tartışıyorsun, bir şey oluyor. Hakemin kararını beğenmiyorsun ama onu o an orada bırakmak lazım hemen. Yani o yüzden inşallah sezon böyle geçer. Güzel güzel geçer. Ben tekrardan bu turnuvayı düzenleyen arkadaşların hepsine, sizlere teşekkür ediyorum. Hem kendi takımım adına hem sizin diğer kendi adıma. Yani umarım böyle güzel güzel kazasız belasız, sakatlıksız, en önemlisi o. Sakatlık olmasın. Kimsenin canı acımasın. Öyle devam ederiz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Tamam, ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Tek Spor takımının oyuncusu Zeynel Bey var. Zeynel Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim siz de 2'de 2'de devam ettiren serisini takımlardan birisiniz.
Evet, ilk iki maçımızı kazandık çok şükür. Bu maçı da kazanmak için çıkıyoruz. Tabii ki oynamadan kazanılmaz veya kaybedilmez. İnşallah kazanacağız. Arkadaşlara da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun, ben teşekkür ederim.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda TÜRASAŞ Gücü takımının kaptanı Fehmi Demirci var. Fehmi Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Efendim ilk haftaki maçınızı kazanarak açtınız. İkinci hafta maç oynamadınız. Bugün ikinci maçınıza çıkıyorsunuz.
Evet, bugün ikinci maça çıkacağız. Yani biraz tabii ki yeni, yeni takım olmuş heyecanımız var. Ama bizim burada olmamızda çok büyük emeği olan Gürdal Turizm'e buradan çok teşekkür ederiz. Hüseyin abimizden sağ olsun, var olsun. Bizim burada olmamızda, oynamamızda çok büyük katkısı var. Ona ayrı teşekkür ediyoruz.
Peki efendim biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin.